Merhabalar, on iki yıl önce başladığımız Kemerburgaz ve Göktürk bölgesindeki eğitim maceramızın artık yeni bir sayfasına başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık beş altı sene önce görüşmeye başladığımız Orta Doğu Teknik Üniversitesi Geliştirme Vakfı Okulları'nın kurucu temsilcisi ve genel müdürü Deniz Hanım'la sonunda bu yıl birlikte çalışmak bizlere kısmet oldu. İstanbul'da Orta Doğu Geliştirme Vakfı Okulları'nın ilk şubesi, ilk danışmanlık hizmeti alan okul olarak İstanbul'a Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandırdığımız için çok mutluyuz ve kıvançlıyız. Deniz Hanım da işte bu anlaşmamızın içeriğinde bizlerle bir araya geldik.
Merhaba İstanbul diyoruz bugün. Artık İstanbul'a ilk okulumuz, ilk başlangıcımız bizim için çok önemli. bir Nisan'a denk gelmesi biraz şaka günü oldu ama e, o da nasıl olsa yıllar sonra bir anı olarak kalacaktır. ODTÜ Geliştirme Vakfı Okulları ilk kez bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara'da kurulmuş. Ve amaç da aslında çok küçük bir amaç varmış. Ee, önemli de bir amaç. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde çalışan insanlara e, daha uygun imkanlarla çocuklarını okutma olanağı sağlamak. Fakat yıllar geçtikçe bu daha da e, güçlenmesine rağmen okul mevcutları çok arttığı için toplam okulun şu anda yüzde onu ancak ODTÜ çalışanların çocuklarından oluşuyor. Ve e, biz Ankara'da başladığımız yolculuğa ilk Mersin'de, arkasından Denizli, Kayseri okullarıyla devam ettik. Geçen yılda iki bin yirmi yılında pandeminin tam ortasında İzmir'de ilkokul ve ortaokulumuzu açtık. Bu okullarımızın dışında danışmanlık verdiğimiz okullar var. İddiamız şu, danışmanlık verdiğimiz her okulda akademik açıdan her şey tüm okullarımızda aynı. Ama buradaki mali ve idari konular yine Aydın Bey'in genel müdürü olduğu şirkete ait. Bize veliler ücretlerle ilgili şeylerle ilgili soruları sormayacaklar. Yine eskiden olduğu gibi Aydın Bey'le Yıldız Hanım'la görüşecekler bunu. Ama akademik ne konu varsa onu bizlerle paylaşacaklar.